Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Trabzonspor Beşiktaş maçı öncesi son durumu Beşiktaş muhabiri arkadaşım Ogün Şahinoğlu ile birlikte değerlendireceğiz. Ogün hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk abi. Merhabalar.
Nasılsın? Halin, keyfin yerindedir inşallah.
Çok şükür biliyorsun, benim bir ufaklık var artık 3,5 aylık. Onun atak dönemleri, onunla uğraşıyoruz.
Allah nazardan korusun.
Yayın biraz gecikti. Kusura bakma o konuda. Hakkını helal et.
Sorun yok. Zaten yayını geç çekiyoruz. Sabah erken saatlerde yükleyeceğiz. Zaten gün boyu da birlikte olacağız A Spor ekranlarında inşallah.
Evet.
Ama söylemiştik, duyurmuştuk. Beşiktaş maçı öncesi muhabir arkadaşımla değerlendirme yapacağız diye. Şimdi Trabzonspor lider. Bu maçı kazandığı takdirde hem puan farkını açma hem de matematiksel olarak şampiyonluğa bir adım daha yaklaşma şansı yakalayacak. Ama Beşiktaş'ta bir teknik adam değişikliği var ve Beşiktaş'ta yeni bir çıkış arıyor. En azından yeni teknik adamıyla neleri değiştirebileceğinin sinyallerini vermek istiyor. Ben çok zevkli, çekişmeli bir mücadele bekliyorum. Beşiktaş'ın oyun planını birazdan konuşuyor oluruz ama Trabzonspor'u 41 bin kişi önünde taraftarın da desteğini alarak ilk dakikadan itibaren baskın bir oyun ortaya kurmaya çalışacaktır. Bakalım Beşiktaş ona nasıl cevap verecek? Onu sana soracağım ama öncelikle şu eksikler muhtemel 11'den bir başlayalım müsaadenle. Trabzonspor'da Vitor Hugo sakatlığı nedeniyle bu karşılaşmada forma giymeyecek. Geri dönüş yaptı ama biraz zamana ihtiyacı var. Yine Ahmet Can Kaplan ve Trondsen de bu maçta forma giymesi beklenmeyen isimler. Perez de cezalı olduğu için oynayamayacak. Savunma kurgusu tamamen değişecek Trabzonspor'un. Uğurcan, Dorukhan, Hüseyin, Denswil, Puaç, Siopis, Bakasetas, Ömür, Visca, Nwakaeme, Canini 11 ile bekliyoruz Trabzonspor'u. Beşiktaş'ta durum ne? Beşiktaş'ın eksikleri ve muhtemel 11 hakkında bilgi verebilir misin?
Abi Beşiktaş'ta eksikler ve kadroya alınmayan bazı oyuncular var. İşte Mert Günok zaten hani uzun süredir olmayan bir isim. Çapraz bağlarıyla ilgili bir sakatlık yaşamıştı. Hani onu artık eksik olarak dahi sayamıyoruz maçlarda. Onun dışında Mehmet Topal, Gökhan Töre ve Oğuzhan Özyakup maç kadrosuna alınmadı. Herhangi bir sakatlıkları bulunmuyor. Bir de Emirhan İlkan. Beşiktaş'ın genç yeteneği biliyorsun Emirhan İlkan. Emirhan'ın da bir midesinden rahatsızlığı var. Hastalık geçirdi. O sebeple Trabzon'a götürülmeyen oyunculardan bir tanesi Emirhan oldu. Beşiktaş'ın kadrosundaki eksikler bunlar. Geri dönüşlerden bir tanesi N'Koudou bir önceki hafta dönmüştü. Bir 15-20 dakika kadar oynadı. Zaten o kadar oynayabilirdi. N'Koudou sakatlıktan dönen yeni isimlerden diyebiliriz. Yani bir 15 dakikası var son haftada ama şimdi daha hazır durumda. Onun dışında Miralem Pjanic en son 10 Şubat'ta bir Göztepe maçı vardı Beşiktaş'ın Ziraat Türkiye Kupası'nda, orada oynamıştı. Şimdi Pjanic de geri döndü. Onun dışında Beşiktaş'ta Atiba Larin Kanada milli takımından çok geç dönen oyunculardı. Cuma günü geldiler. Tek idman yapabildiler takımla birlikte. O sebeple onlar da net olarak fiziksel olarak hazır değiller ama eksik değil tabii ki. Maç kadrosunda yedek kulübesinde olacaklar. Birazdan muhtemel 11'i sayarken zaten bunları değerlendireceğiz. Ama Josef'in bir ağrısı vardı. Birkaç haftadır kasığından ve belinden. Bunları atlattı. Josef de takımla birkaç gündür tam randımanlı bir şekilde çalışıyor. Ve o da sakatlık yaşamadan, daha doğrusu zaten maçlarda oynuyordu ama hani sakat sakat oynuyordu diyebiliriz. Kendini riske atarak şimdi tam hazır bir şekilde kadroda olacak.
Muhtemelen 11'i nasıl söylersin? Beşiktaş'ta da bazı değişiklikler olacak. Özellikle Pjanic bu kadar uzun zamandan sonra geri dönmüşken 11'de şans bulacak mı?
Tabii.
Çünkü biz Marek Hamšík de aynı süreçlerde sahalardan uzak kaldı. Onun 21 kişilik kadroya girmesini bekliyoruz. 11'de beklemiyoruz. Pjanic 11 başlayacak mı? Nasıl bir muhtemel 11 sayarsın?
Abi ben de Pjanic aynı şekilde beklemiyorum. Yani siz nasıl Trabzon tarafında Marek Hamšík'i beklemiyorsunuz sakatlıktan yeni çıktığı için. Pjanic'te de aynı konu. Sakatlıktan yeni çıktı. En son az önce de söylediğim gibi 10 Şubat'ta oynamıştı maçını. Ben Miralem Pjanic'in yarın ilk 11'de oynayacağını düşünmüyorum. Onun yerine orta sahada Josef'in yanındaki partneri Can Bozdoğan olmasını bekliyorum. Valerien Ismael'in oyun planı Beşiktaş'ta bazı şeyleri değiştirecek. Bu bir gerçek. Zaten artık herkes biliyor yani 3-4-3 oyun planı ve inatçı bir teknik adam olarak biliniyor İngiltere'de. Çünkü 3-4-3 sisteminden çok fazla ödün vermiyor. Bazen maç içerisinde tabii ki ufak tefek değişiklikler yapıyor ama net bir değişiklik diyemeyiz. Onunla ilgili en ciddi eleştiriler de buydu. Hani inatçı, kendi doğrusunun arkasına devam ediyor. Çok fazla değiştirmiyor. Mesela ben bugün bir tane yayın izledim. İngiltere'den bir podcast yayını yapan İngiliz bir gazeteci diyelim. Valerien Ismael'le ilgili şunu söylüyor. Maçlarda mesela hep orta saha çıkarınca orta saha alıyor. Forvet çıkarınca forvet alıyor. Hep mevkisinin oyuncusunun üzerinden değişiklik yapıyor. Çok fazla sistemsel olarak oyuncu değişiklik yapmıyor. Yani mesela 3-4-3 başlayıp 4-4-2'ye döndüğü bir maç vesaire yok. Sadece ne oluyor? İşte çizgide oynayan kanat beki diyebileceğimiz oyuncular. Onlar savunmaya geldiğinde savunmayı beşleyebiliyor. Beşiktaş'taki değişiklikler hani daha ziyade bazı oyuncu, bir iki oyuncunun mevkisel olarak değişikliği olacaktır. Ben birini Can Boz'dan bekliyorum. Diğerini de Alex Teixeira. Şöyle ki Alex Teixeira bugüne kadar 10 numara pozisyonda oynadı. 8'in hücum tarafını oynayan oldu. Onun dışında yardımcı forvet 9.5 gibi oynadı ama hiç sol forvet oynamadı Beşiktaş'ta. Kariyerinde ise Shakhtar Donetsk ve Çin'deki döneminde sol forvet oynamışlığı var. Üçlü hücum hattında solda oynadı. Tabii o zamanlar Shakhtar döneminde özellikle daha ritimli, daha tempolu bir oyuncuydu. Beşiktaş'ta o ritmi, tempoyu yakalayamamıştı. Çünkü 8 ay maç oynamadan geldi. Kolay değil bir futbolcunun 8 ay oynamadan gelip de burada yeniden ritim bulması. Mesela Marek Hamšík Çin'den ayrıldıktan sonra İsveç'e giderek aslında kariyerini doğru planladı.
Kendini diri tuttu.
Yani orada ayakta tuttu kendini, ayakta kaldı. Belki de aynı sorunları o da yaşayabilirdi ama yaşamadı. Alex Teixeira Borussia Dortmund maçı vardı. O maçtan sonra Beşiktaş 10 günde 10 sakatlık vermişti ve Teixeira o sakatlıklar arasındaydı. Döndükten sonra tekrar nüksetmişti. Dolayısıyla şimdi 1,5-2 ay sonra hazır olacak denilen bir oyuncu, tam olarak hazır olacak denilen bir oyuncuydu. Sürekli olarak sakatlık, Covid, hastalık vesaire derken Alex Teixeira'nın fiziksel olarak bir noktaya gelmesi zaman aldı. Şimdi Valerien Ismael'in oyun planında ben üçlü hücum hattının sol tarafında Alex Teixeira'yı bekliyorum. İkinci tercih orada N'Koudou gibi duruyor. Larin çok yorgunlar. Çünkü Kanada'ya kadar gittiler milli maçlar için. En son gelen oyuncular Batshuayi ile birlikte Batshuayi de geç döndü. Uzun yolculuklar yaptı. Ben Larin'i beklemiyorum. Alex N'Koudou arasında da favorim Alex.
Savunmada da Wellington, Vida ve Montero mu?
Savunmayı anlatayım. Yani savunmada şöyle. Bir kere Montero'nun ben yani garanti görüyorum oynamasını. Üçlü savunma hattında sol stoper oynatacağı başka bir oyuncu yok Valerien Ismael'in. Ki şuna da çok önem veriyor. Savunmadan uzun toplarla dikine takımı hücuma çıkarabilecek, ayağı iyi pas oyununda iyi işletebilecek bir stoper. Bu stoper elinizdeki oyunculara baktığım zaman Montero, yani öyle bir tanımlama yapıyorsanız karşılığı Beşiktaş'ta Montero'dur. Ben Montero'nun sol stoper oynamasını bekliyorum. Onun dışında Vida ve Wellington bekliyorum. Olursa sürpriz şu olur. Vida yerine Necip Uysal olur. O da sürprizdir. Çünkü Vida'nın Hırvatistan milli takımında son hazırlık maçında ufak bir sakatlığı olmuştu. İkinci yarı oyundan alındı hatta devre arası. Ama MR'ında falan herhangi bir probleme rastlanmadı ki zaten 2 gündür de takımla birlikte idmanlara çıkıyor. Ben 11'de oynamasını bekliyorum yine de Vida'nın. Wellington'la birlikte Montero, Vida, Wellington. Ancak dediğim gibi hani olursa bir sürpriz, bazen biliyorsun teknik adamlar bir gün önce farklı bir kadro planlaması yapıp ertesi gün maç toplantısında bu fikirlerini değiştirebiliyorlar. Bunları çok sık rastlıyoruz.
Yani olursa 1-2 değişiklik Beşiktaş'ta bir sol forvette bir de stoperde olabilir ama onu da beklemiyorum açıkçası.
Şimdi Abdullah Hoca rakibe göre analiz yapan, rakibe göre takımı sahaya çıkaran bir teknik adam. Az önce sen Valerien Ismael saha içerisinde değişiklik yaparken çok fazla pozisyonel değişiklik yapmıyor. Yani orta saha yerine orta saha koyuyor, forvet yerine forvet koyuyor dedim. Bunu tam zıttı bir teknik adam var karşıda Abdullah Hoca. Yani bir anda maçın ilk yarısında bile çok kritik müdahaleler yapıp oyun planını, oyun kurgusunu tamamen değişebiliyor. Şöyle bir şey yaptılar Beşiktaş maçı öncesi. Tabii Valerien Ismael'in Beşiktaş'ta neleri değiştirebileceğini az çok biliyorlar ama geçmişte çalıştırdığı takımları iyi analiz ettiler. Yani analiz ekibine özellikle bundan önceki takımlarında neleri değiştirdi, ne gibi oyun planları yaptı, saha içerisinde ne gibi hamleler yapıyor, bunların hepsini analiz ettirdi Abdullah Hoca ve muhtemelen bunları sahada uygulamaya çalışacak yarın. Trabzonspor adına o savunma dörtlüsünün ilk kez birlikte oynayacak olması biraz şu an itibariyle sadece kafalarda biraz karışıklığa neden oluyor. Ama bugüne kadar Abdullah Hoca hiçbir eksikliğin, mazeretin arkasına sığınmadı. Bir de şöyle bir durum var. Taraftar inanılmaz bir itici güç. Yani Beşiktaş nasıl evinde o taraftarın itici gücüyle belli bir havaya gidiyorsa 41 bin kişi önünde Trabzonspor'da o havayı yakaladığı anda baskıyı kurmaya çalışacaktır. Ben orta saha mücadelesi bekliyorum ama üçlü defanslara Trabzonspor biraz daha baskılı, pozisyon anlamında çok üretken ve ileride topu tutmaya çalışan bir kimlik de oluyor. Yani üçlü defanslar Trabzonspor aslında biraz daha rahatlatıyor. Çünkü Nwakaeme ve Visca gibi bana göre ligin en formda iki kanat oyuncusu var Trabzonspor'un ve onların önünde Djaniny, arkada Bakasetas, Abdülkadir Ömür, belki Cornelius'la başlar, Cornelius, hepsi bir skor üretebilecek oyuncuları var Trabzonspor'un. Beşiktaş sence bu hücum hattı karşısında üçlü defansla neleri değiştirebilir? Ben açıkçası biraz zorlanacağını düşünüyorum. Çünkü 10 günde üçlü defansı takıma adapte edemezsiniz. Bunun için çok uzun kamp dönemleri gerekiyor.
Evet.
Çok uzun antrenmanlar, hazırlık maçları gerekiyor. Bunu çok çabuk kabulleneceğini düşünemiyorum Beşiktaş'ın.
Şimdi şöyle ama Valerien Ismael aslında gelecek sezonun hocası Beşiktaş'ta. Yani bu sezon işbaşı yaptı ama şimdi önünde bir 8 hafta var. Beşiktaş'ta 14 futbolcuyla sözleşmeler sona erecek sezon sonu itibariyle ve elinde kalacak oyuncularla birlikte bir kadro oluşumuna gidecek. Belki o 14 oyuncudan muhakkak kalsın diyeceği olacaktır. Ya da sözleşmesi devam edenlerden bunlarla yola devam etmeyeyim diyeceği oyuncular olacaktır. Şimdi dolayısıyla kendisinin bir oyun felsefesi var. 3-4-3 sisteminde 3. bölgede pres, doğrudan rakibe pres, 3. bölgede hiç kendi sahasına çekilmeden doğrudan rakibe baskıyla, presle birlikte topu kapma peşinde olan bir teknik adam. Oyunu da çok fazla mesela Trabzonspor'da Abdullah Hoca'nın oyunu ki geçmişte de böyleydi, Beşiktaş döneminde de böyleydi. Abdullah Hoca oyunu rolantiye alma konusunda sıkıntılı değil. Yani oyuncularını çok rahat bir şekilde rolantiye alın, sağa oynayın, sıkışınca sola dönün, merkeze topu tekrar çevirin. Topu çevir, sürekli olarak topu çevirttiriyor. Ama Valerien Ismael ile ilgili şunlar söyleniyor. Valerien Ismael savunma bölgesinden topu doğrudan 3. bölgeye aktarıp orada topu indirip orta saha hattıyla üçlü arasında topu sıkıştırarak rakibi çember altına almaya çalışan bir teknik adam. Yani topu hiç kendi yarı sahasında dolandırmadan doğrudan 3. bölgeye taşıma amacında. Şimdi bunun artısı da olabilir, eksisi de olabilir. Eksisi şudur. Eğer ki hücuma çıktığınız zaman geriye dönüş alamazsanız kanat beklerinizden, işte Valentin Rosier'dir, Umut Meraş'tır bunlar. Arkada çok derin boşluklar oluşturursunuz ve bu boşluklarda da rakibinizde özellikle Trabzonspor'da şimdi Edin Visca gibi bir tehlike var. Hani Nwakaeme'ye yetişebilirsiniz. Çünkü çok hızlı bir oyuncu değil Nwakaeme. Sprint özelliği Edin Visca gibi değil. Patlama gücü yüksek. Ama Edin Visca boşluğu bulursa bunu çok rahatlıkla değerlendirir. Yani sahayı kat etme mesafesi çok kısa sürede bunu yapabiliyor. Şimdi dolayısıyla Umut Meraş'ın ve Montero'nun oynayacağını düşünürsek sol tarafta özellikle bu bölgeyi çok iyi kapatması gerekir. İkinci olarak merkezde oynatacağı oyunculardan birisi Josef de Souza. Oyunun defansif yönünü oynayacak ama yanındaki oyuncunun da o tempoya ayak uydurarak rakibi savunmada da karşılaması gerekiyor. Yani 8 numara kim bu? Can Bozdoğan diyelim. Can Bozdoğan hücuma çıktı ama bir an önce geri dönmesini de bilmesi gerekiyor ki çünkü Trabzonspor'un orta saha hattı Beşiktaş'tan daha kalabalık olacak. Trabzonspor tek forvetle oynuyor oyunu. Merkezde 3 oyuncusu var çünkü. Beşiktaş'ın merkezde 2 oyuncusu olacak. Bunlar dezavantaj gibi duruyor ve yeni bir oyun sistemi görülüyor ama Beşiktaş daha önce 2 maçta üçlü savunma denemişti. Biri Kayseri maçıydı yanlış hatırlamıyorsam. Birisi de Antalyaspor maçıydı. Rize Spor maçında da denemişlerdi maç içerisinde. Yani 1-2 maçta denedi Beşiktaş. Ancak bu oyuncu grubu Valerien Ismael'in oyuncu grubu mu? Yani o kadrosuna uygun oyuncu grubu mu? Değil bence. Şöyle değil. Beşiktaş bu sezon bu kadar sıralamada düşük olması, yani altlarda olması, onun dışında Şampiyonlar Ligi'nde yaşanan kötü sonuçlar, Ziraat Türkiye Kupası'ndan elenmesi, yani tüm maçlara baktığımızda şunları çok sık yaşadığını gördük. Maçları son 15-20 dakikasına ya da yarım saatlik bölümlerine skor avantajıyla giriyor ama o skor avantajını elinde tutamıyor. Çünkü fiziksel olarak yeterli değildi Beşiktaş ve kondisyonu hakikaten kötüydü takımın. Yani şöyle ilk 11, 10, yani 10-15 oyuncu sayarsak bu sezon düzenli oynayan, bu 15 oyuncudan fiziksel olarak yeterli oyuncu 3-4 tane sayabiliriz. Geri kalanlarında sürekli olarak bir sıkıntı vardı tempolarında. Maç kondisyonu yetmiyordu. Yani Beşiktaş son 15-20 dakikada kesinlikle çıkaramıyor.
Ya 20 dakikaya, 70. dakikayı görüyor takım. Özellikle şunu çok iyi yapıyordu Beşiktaş. Maçların ilk 20 dakikalık, 25 dakikalık bölümlerine baskılı bir şekilde giriyordu ama skor üretemiyordu. Şampiyonlar Ligi'nde de yaptı bunu. Çok baskılı başlangıç ama skor üretemiyorsunuz. 70 dakika boyunca rakibe üstünlük sağlama gayretindesiniz ama skor avantajını elinize aldığınızda ya da alamadığınızda iki taraflı dezavantaj yaşıyorsunuz. Aldığında hep 1-0, yani bir fark, 2-1 hep bu şekilde giriyordu son bölüme. Bir fark rakibi sürekli olarak oyunda tutuyor. Dinamik tutuyorsunuz. Çünkü arada bir fark var. Beşiktaş'ın en büyük sıkıntılarından birisi bu. Gol yollarında farkı 2'ye 3'e çıkardığı maçlar çok sınırlı. Dolayısıyla kondisyon zaten burada ciddi bir problemdi. Valerien Ismael bunu zaten çok doğal bir şekilde tespit etti. Yani bunu Beşiktaş'a teknik direktör olmanıza da gerek yok. Dışarıdan bir gözle baksanız da Beşiktaş'ın 3-4 tane maçını izleseniz zaten dersiniz yani Beşiktaş'ın kondisyon olarak, maç kondisyonu olarak problemi var dersiniz. Şimdi her maç Beşiktaş'ta 2 oyuncu sayayım size. Geçtiğimiz sezondan bu yana takımın en çok koşan 2 oyuncusu hiç değişmiyor. Sıralamada ilk iki hep aynı. Josef de Souza, Atiba Hutchinson. İkisi yer değiştiriyor sadece. Şimdi 39 yaşındaki Atiba sürekli olarak koşuyor. Takımın ilk sırasında oluyor koşu mesafesinde. Ama yanında oynayan oyuncuya bakıyorsunuz. Ondan 2 kilometre daha az koşmuş. Neden? Çünkü fiziksel olarak eksikleri çok fazlaydı takımın. Ama tabii Beşiktaş bu sezon sakatlık, yani Trabzonspor'da yaşadığı diğer kulüplerde de bu çok oldu ama Beşiktaş'ta hani ikinci, üçüncü tura döndü bazı oyuncular. Onun ciddi dezavantajları olmuştu. Şimdi ben iki tane Valerien Ismael antrenmanını izledim. Basına açıktı. Dikkatimi çeken şuydu.
Öyle bir şansınız oldu. Biz hiç izleyemedik Beşiktaş maçı öncesi. <laughs>
Bizde iki tane Valerien Ismael döneminde iki tane basın açık yapıldı. Şimdi dikkatimi ilk çeken, daha öncesinde Beşiktaş'taki bütün antrenmanlar 1,5 saat yapılıyordu. Genel olarak zaten kulüplerde böyle 1,5 saat yapılıyor aşağı yukarı. Ve düz koşuyla başlanıyor bir 10 dakika. Sonra işte bir pas çalışması, 5'e 2 vesaire bir taktik.
5'e 2.
İşte çift kaleye geçiyorsunuz. Yarı sahada çift kale. Valerien Ismael'de bunların hiçbiri olmadı. İzlediğim iki antrenmanda da. Yani takım sahaya çıktı, direkt istasyon çalışmasına başladı. Ben düz koşu yapacaklar diye bekliyoruz. Ama hiç düz koşu görmedim. Dün Vodafone Park'ta da basına açık ve taraftara açık bir antrenman vardı. Orada da mesela sıfır düz koşu, direkt istasyon çalışmaları, kondisyon çalışmaları bunlarla başladı. Antrenman metotları da farklı.
Dün mesela yaptığı bir antrenman metodu dikkatimi çekti. Doğrudan hani ben nasıl pres yapacağımı gösteriyorum işte size der gibiydi. Oyuncuları dörder gruba ayırdı. 4 farklı gruba. Hepsi farklı bir köşede. Topu kaptıran diğer gruba prese gidiyordu. Onlar topu saklamaya çalışıyordu. Sürekli oyuncuları koşturuyor. Yani mesela orta kafa gol. Çok basit değil mi? Yani antrenmanlarda izliyoruz. İşte kanat oyuncuları ya da bekler orta açıyor. Diğerleri duruyor. Ceza sahasına koşuyor. Kafa atıyor. Bitiyor antrenman hani. Ne kadar antrenmansa. Şimdi Valerien Ismael'de dün orta kafa çalışmasını izliyorum antrenmanını. Şu şekilde yapıyor. Önce karşı kaleye koşturuyor. İki kaleye ayırdı. Karşı kaleye koşturup kafa attırıyor. Sonra aynı oyuncular bir an önce çıktıkları kaleye doğru geri koşuyorlar öteki kaleye. Yani sürekli olarak şunu istiyor. Mesafeniz 20 metre de olsa koşacaksınız. 10 metre de olsa koşacaksınız. Sürekli koşacaksınız demek istiyor futbolculara ki 1 saat yapıyor antrenmanları.
Çok enteresan.
Ve
Yani ama şöyle bir şey söyleyeceğim.
1 saatlik antrenman, evet.
Buyur, devam et Ogün.
Yani çok alışık olduğumuz bir antrenman süresi değil bu. Bir taraftar açık falan dedik. Hani 1,5-2 saat belki bugün olacaktır. İlk kez bu kadar uzun olur herhalde. Yine 1 saat oldu, yine 1 saat oldu. Çünkü bir yerde yükleme yapmak farklı tabii ki. Maç kondisyonunu hazırlamak farklı oyuncuları. Bu saatten sonra artık oyunculara yükleme yapamazsınız. Zaten 8 hafta kalmış. Sakatlıklar da zaten aldı başını gidiyor durumunda. Türkiye Ligi'nde her kulüp yaşıyor bunu. Burada kondisyona odaklandı özellikle.
Ama az önce saydığım Beşiktaş'ın zaafları aslında Trabzonspor'un en iyi olduğu konular. Trabzonspor 90 dakika boyunca hep aynı enerjiyi sahaya yansıtıyor. Yani dakika 89 iken bile geride olsa Trabzonspor ya bir şey yapıp bu skoru değiştirebilecek imajını veriyor. Gerek yedek kulübesinde hoca yaptığı hamlelerle, gerek sahaya giren oyuncular oradaki yaptıkları üst düzey katkıyla, gerek saha içerisinde bitmeyen enerjisiyle oyuncular sürekli olarak bir şeyleri değiştirebileceğinin sinyalini veriyor. Yani Beşiktaş karşısında Beşiktaş'ın zaafı Trabzonspor'un aslında en güçlü olduğu alan. Yine hani sen de söyledin, Avrupa'da aslında sezona çalkantılı başlama sebebi Beşiktaş'ın buydu. Bütün enerjisini maçın ilk dakikalarında harcadığı için sonlara doğru o enerjiyi koruyamadı ve bir kopukluklar yaşadı.
Kesin.
Trabzonspor ise çok daha dengeli oynuyor. Yani 90 dakika boyunca aynı stabil oyunu Trabzonspor'da görebiliyorsunuz. Nwakaeme Visca sorumluluk alıyor. Hücum oyuncularını topla buluşturmaya çalışıyor. Gol üretmeye çalışan bir takım var. Beşiktaş'ın bu zaafları, az önce saydığın zaafları Trabzonspor adına da en güçlü olan yanlar olarak dikkat çekiyor. Çok da videoyu uzatmayacağım ama sana şunu da sormak istiyorum.
Beşiktaş'ın artısı ne olur mu diyecektin abi.
Beşiktaş'ın artısı Trabzonspor defans anlayışının ilk kez birlikte oluşu.
Evet.
Ben sana şunu sormak
Bir de Ghezzal'ın şimdi o Beşiktaş'ın en kilit oyuncusu benim gözümde Ghezzal'dır her zaman.
istiyorum.
Şimdi Trabzonspor karşısında özellikle daha da fazla ön plana çıkabilir. Neden? Zaten sol bek bölgesinde Trabzonspor'un bir sıkıntısı var uzun süredir.
Ha.
Orada bir
Boğaç döndü iki maç sonra işte bu maçta tekrar.
Koaç döndü. 2 maç sonra işte aynı hani son haftalardaki performans gibi dönecek mi tabii ki. Ama şu var. Ghezzal özellikle rakibin savunma yerleşimindeki hatalarını, boşluklarını çok iyi gözlemleyebiliyor. Kafayı kaldırdığı anda rakip ceza sahasına arka direğe koşu atan kendi oyuncusunu ve kendi takım arkadaşını ve rakibin yanlış pozisyon almalarını çok iyi görebiliyor. Ghezzal'ın oynadığı takımda Trabzonspor'un herhangi bir forveti olsaydı şu an bu sezon Beşiktaş'ın yeri bu olmazdı. Batshuayi kariyer itibariyle çok iyi bir sahip.
Tam onu diyecektim. Sorum oydu. Batshuayi Hüseyin Türkmen eşleşmesi bence tam Hüseyin Türkmen'in arayacağı bir eşleşme gibi olacak.
Acayip bir eşleşme değil mi?
Ne?
İki takım taraftarları açısından da harika bir eşleşme değil mi? Bir tarafta Batshuayi, bir tarafta Hüseyin Türkmen.
Evet tam ama Hüseyin için biraz avantajlı bir eşleşme çünkü Batshuayi hareketli, Hüseyin de ligin en hızlı stoper oyuncularından bir tanesi. Evet zaman zaman hata yapıyor ama hızı olarak çok hızlı bir stoper.
Hızlı da işte
Yani Batshuayi'yi çok güçlü bir şekilde marke edebilir.
ya,
O eşleşme sence sende neleri işaret ediyor şimdiden diye soracaktım sana.
yani şimdi Batshuayi'deki problem şu, hani hız vesaire. Batshuayi mesela hücum presini harika uygulayan bir santrafor. Ancak hava toplarında sıfır. Bu sezon hiç hava topunda kafayla attığı golü ben hatırlamıyorum. Yok, olmaması gerekiyor. Hatta en son Josef'in kaleye giden topunu kale ağzında vurdu, üstüne avuta atmıştı bir tane. Josef sinirlenmişti. Hava toplarında çok zayıf. Bitiricilik zaten felaket durumda. Yanlış hatırlamıyorsam bu sezon girdiği pozisyonları bitirme oranı %15'in altına düşmüştü en son. 14-13 falan olmuştu. Gole çevirme yüzdesi. Ki Beşiktaş'ın son 5-6 sezonluk santraforlarının arasındaki birinci santraforlar arasında en kötü istatistiğe sahip olan isim olabilir Batshuayi. Şimdi 11-12 gol vesaire böyle konuşuluyor. Batshuayi işte buna rağmen bu kadar attı ama hani attığı gollerin niteliği itibariyle iki tane ben santrafor golü hatırlıyorum Batshuayi'nin attığı. Onun dışındakiler çok hani bunu da nasıl attı, ya helal olsun klas golü, santrafor golü diyebileceğim bir gol ben hatırlamıyorum. O yüzden dedim Trabzonspor'un herhangi bir forveti Djaniny ya da Cornelius Beşiktaş'ta olsaydı bu sezon Ghezzal'ın hanesindeki yazan asist sayısı bunun 2-3 katı olurdu. Çünkü çok fazla pozisyon hazırlıyor.
Kilit pas oranında mesela takımın Pjanic'le birlikte en yüksek ismiydi ki belki en son bakmadım. Şu an belki de en yüksek olan odur. Çok fazla pozisyon harcıyor ama artık bir yerden sonra da yani takım arkadaşınıza nereye vuracağınızı da gösteremezsiniz.
<laughs>
Batshuayi'nin kaçırdığı goller zaten bir klip yapıldı. Klip o kadar uzun ki bitmiyor yani. İzle izle bitmiyor bu sezonki klibi. Orada sadece Batshuayi özelinde de değil, Larin de bu sezon gol yollarında geçtiğimiz sezon kadar etkili değil. Onun da bitiriciyle alakalı bir problemi var. Bir de o kadar geçtiğimiz sezonki kadar hani arka direkte gol yollarında buluşmayı çok iyi yapabiliyordu. Ya da ceza sahası içerisine dışarıdan girdiği zaman orada kendisine alan açabiliyordu ama bu sezon çok kayboluyor oyunun içerisinde Larin. Aboubakar'ın olmayışı belki de onu etkiledi. Aboubakar'ların uyumu çok farklıydı. Ghezzal'ın da Aboubakar'la uyumu farklıydı. Orada kilit oyuncu yine Ghezzal olacaktır. Çünkü dediğim gibi kafayı kaldırıp rakip ceza sahasına baktığı zaman pozisyon hatalarını çok iyi görebiliyor ki Trabzonspor'da yarın oynayacak stoper ikilileri bu sezon ilk kez oynayacak herhalde yan yana.
Evet, doğru.
Ve Hüseyin Türkmen gibi pozisyon hatası, kademe hatasını çok sık yapan bir stoper var Trabzonspor'da yarın. Hüseyin hızlı olabilir ama Batshuayi'nin konusu hız değil. Batshuayi'nin hızlı bir olayı yok. Yani alıp gitmeyle ilgili bir kaçırdığı bir pozisyon değil mevzu. Batshuayi ceza sahası önünde kendisine Ghezzal'ın attığı ya da başka bir Pjanic'in attığı pasları kale ağzında dışarı atıyor. Zaten kale ağzına kadar koşmasına gerek yok Hüseyin Türkmen'in. Muhtemelen Batshuayi top geldiğinde orada olacaktır.
Batshuayi bu videoyu izlerse o gün senin tesislere girişini engellemek için yapar.
<chuckles> Ya bu arada şimdi az önce onu söyledim. Batshuayi kariyer itibariyle evet çok önemli kulüplerde forma giydi ki zaten Belçika milli takımında halen daha yer alıyor. Kolay değil Belçika milli takımının o havuzuna girebilmeniz. Ben şunu söylüyorum Batshuayi ile ilgili. Yani bazı futbolcular bir lige alışır. Geçmişi çok kötü de olsa çok iyi bir dönem geçirebilir burada. Alexander Sörloth. Bir önceki sezonu yok yani öyle bir sezonu yoktu Crystal Palace'ta. Sezon bile sayamazsınız. Futbol oynamamış gibiydi. Bir golle gelmişti yanlış hatırlamıyorsam Trabzonspor'a. Ama Trabzonspor'da attığı gol sayısı ortada. Döndü Avrupa'ya gitti. Yine olmadı mesela.
Ya aynısı Cornelius için de geçerli.
Yani
2 golle geldi. Şu an attığı gol sayısı ortada yani.
bu ligin dinamikleri çok farklı oluyor. Bir oyuncu bir de Batshuayi kendisi de söylüyor yani yönetim de bunu söylüyordu. Aşırı derecede duygusal. Yani çocuk ruhlu bir oyuncu diyorlar. Her şeyden etkileniyor. Tribünden bir yuh çekiyorsun mesela bir hafta unutmuyordur onu muhtemelen. Dolayısıyla o mental olarak da bir kere başlayınca o geriye gidiş daha toparlayamıyorsunuz. Bu ligde olmadı diyelim. Belki başka bir kadro içerisinde olur muydu? Olabilirdi yani. Gitti işte Belçika milli takımında. Harika bir santrafor golü attı mesela şu milli arada. Beşiktaş'ta görmediler bu sezon öyle bir gol.
Ogün ağzına sağlık. Zaten gün boyu seninle beraber olacağız. Orada yine yayınlarda karşılıklı yapacağız. Çok teşekkür ederim katıldığı için. Keyif verdi.
Ben teşekkür ederim abi. Görüşmek üzere. Yarın uzun uzun artık konuşacağız yayında.
Görüşürüz. Bebeği benim için öp. Allah'a emanet olun.
Sen de abi. Görüşürüz.
Sağ olasın.